Bu kız dünyanın en bilinen fake hesap resimlerinden birisi. Araplar, Ruslar, Taylandlılar, Amerikalılar, Türkler, aklınıza hangi ülke geliyorsa bu kızı tanıyorlar. Hatta o kadar yaygın bir fake resim ki videoyu izleyen büyük bir çoğunluk bu kadını eski sevgilisi zannediyor. Bu resmin olayını bilmiyorsanız yıllardır sebepsiz yere insanlar bu kızı fake profillerde kullandılar. Ve bu kız o kadar çok sahte profilde kullanıldı ki gerçeğini hiçbir zaman bulamadılar. Google bu resmin farklı 1.8 milyon kaynakta barındığını gösteriyor. Bu da 1.5 milyondan fazla fake hesaba denk geliyor. Daha da garibi bu kızın bir Türk olması. Gelin size eski sevgilinizin kim olduğunu anlatayım. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell. Kanalın 1 milyon abone olmasına çok az kaldı. Eğer beni desteklemek istiyorsanız ve video hoşunuza giderse aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Son olarak size bu videomuzun sponsoru Hepsiburada ve Nvidia'dan bahsedeceğim. Bu bilgisayar MSI'nin çıkardığı premium notebooklardan bir tanesi. Bu donanımla sadece oyun oynayan birisi için değil, mimar, mühendis, yazılımcı veya bilgisayar üzerinde ağır render gerektiren işlerin tamamında inanılmaz bir performans sunuyor. 17.3 inçlik ekranı ve 144 Hz yenileme hızıyla akıcı bir oyun deneyimi sunuyor. Ayrıca son nesil GeForce RTX 4060 ekran kartını barındırıyor. Intel'in 13. neslinden i7 13700H işlemci barındırıyor. Bu 4000 serisi ekran kartlarının bir diğer özelliği ise yakın zamanda çıkmış olan DLSS 3.5 teknolojisini desteklemesi. Bilmeyenler için DLSS Nvidia'nın geliştirmiş olduğu bir yapay zeka algoritması. Bu teknoloji kısaca siz oyunu 4K oynarken sanki 1080p oynuyormuşsunuz gibi davranıp yapay pikseller oluşturarak hem görüntüyü birebir koruyor hem de FPS'inizi arttırıyor. Bu sayede kimi zaman iki kata kadar performans artışı yakalamış oluyoruz. Şimdi bir de bunun üzerine DLSS'in yeni sürümü 3.5 çıktı. RTX 40 serisi ekran kartlarıyla gelen kare oluşturma teknolojisine ek olarak ışın oluşturma adında yeni bir teknolojiyi daha bünyesinde barındırıyor. Daha iyi görüntüler, daha iyi FPS ile size sunuluyor. Ayrıca FPS oyuncusuysanız Nvidia Reflex özelliği sayesinde sistem gecikmelerini mümkün olan en az seviyeye indirip rekabetçi oyunlarda maksimum avantajı elde ediyorsunuz. Eğer içerik üretmeyle ilgileniyorsanız Nvidia Studio'nun yapay zekası sayesinde renderlarınızı daha kolay yapabilir, Nvidia Canvas, Broadcast ve Omniverse gibi yaratıcı programları ücretsiz kullanabilirsiniz. Gamers Week'te 29 Aralık'a kadar tüm oyuncu ürünlerinde muhteşem indirimler var. Ayrıca şimdi al Şubat'ta öde kampanyası da var, ondan da yararlanabilirsiniz. Açıklamadaki bağlantılarda laptop ve tüm bu indirimler mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Seneler 2012'yi gösterdiğinde sosyal medya uygulamalarının altın çağı yaşanıyordu. İnsanların kullanabilecek onlarca uygulaması vardı ve her biri diğerinden farklı bir hizmet sunuyordu. Snapchat geliyor, tekli fotoğraf özellikleri ve storyler atılıyor. Instagram denen bir yerde insanlar fotoğraflar yüklüyorlar, anlık durum paylaşıyorlardı. Bununla birlikte Facebook, Swarm, Tumblr, Pinterest, Ask.fm gibi platformlar da yüz milyonlarca kişiye hizmet ediyordu. Ancak bu uygulamaların arasında Tumblr çok daha farklı bir noktada.
Çünkü en basit tabirle bazı akımların ortaya çıkmasını sağladı. Tumblr ilk etapta blog yazıları paylaşılsın diye geliştirilmişti. Ayrıca içerisinde Facebook'tan aşina olduğunuz birçok özelliği barındırıyordu. Kurulduğu 2007 ve 2010 yılları arasında her şey sorunsuzdu. İnsanların faydalı blog yazıları paylaşmasıyla birlikte globalde Facebook'a rakip büyük bir sosyal medya platformu olmuştu. Aylık 700 milyon kullanıcı girişi sağlanıyordu. Hatta bir dönem Wikipedia kadar detaylı içerikleri Tumblr üzerinden bulup okuyabiliyordunuz. Ancak 2013 yılında bir şeyler olmaya başladı. Tumblr faydalı blog yazılarını bir kenara bıraktı. Şirket güzellik ve moda türlerini ön plana çıkarmaya başladı. Kullanıcılar güzel fotoğraflarını sadece etiketlerle hiçbir şey yazmadan paylaşarak uygulamanın içeriğini zamanla değiştirdiler. Sonrasında da bildiğiniz Tumblr doğdu. Bir görsel tarattığınızda moda kataloğu gibi bir sürü insan yüzü çıkartan bir yerde artık. Tarihler 2014'ü gösterdiğinde birkaç Tumblr kullanıcısı uygulama içerisinde kendi fotoğrafını paylaşan insanların güzel bir vücuda sahip olmadıkları sürece paylaşımlarının yasaklanması konusunda bir yazı paylaştı. Ve bu yazı büyük bir topluluk tarafından kabul gördü. Ve büyük bir kitle Tumblr içerisinde fatfobi oluşturdu. Fatfobi, kilolu insanları aşağılık görmeye verilen bir addı. Zayıf ve ortalama vücuda sahip olan herkes kilolu insanları linçlemeye, varlığının tüm dünyaya zarar olduğunu söylemeye başlamıştı. Kulağa ne kadar korkunç geliyor olsa da eğer Tumblr'da zayıf biriyseniz kiloluları linçlemek sizin için normal bir aktivite sayılıyordu. Bu aşağılamalara maruz kalan uygulamanın henüz ergenlik çağındaki kitlesi ise tüm özgüvenlerini kaybediyorlardı. Ve işte böylece yeni bir akım oluştu. Fake profil fotoğrafları ve sahte internet kimlikleri. Ve işte gariptir ki bu fotoğraf tam da bu dönemde ortaya çıktı. Tahminen 18'li yaşlarda olan bir kız 2014 senesinde kendi Facebook hesabının profiline böyle bir fotoğraf yükledi. Ama bu kız önce Tumblr'da popüler olmadı. Doğru duydunuz. Yine 2014 senesinde Wattpad üzerinde yayınlanan bir hikayede rastgele bir ana karakter kullanmak isteyen hikaye yazarı tamamen tesadüf bu kızın fotoğraflarını kendi hikayesinde kullanmıştı. Ve bu hikaye kısa sürede bu kızla beraber yüz binlerce insan tarafından okunmuştu. Sosyal medyaya ilk çıkışı böyle yaşandı ve sonrasında ergenliğin getirdiği o popülerlik havasıyla daha çok fotoğraf yayınlamaya başlayan kızımız kısa sürede Tumblr'ın da etkisiyle dünyanın dört bir tarafına yayılmaya başladı. Araplar, Ruslar, Çinliler, Türkler, dolandırıcı dayı avcıları, utangaç liseliler, internetteki her topluluk bu kızın fotoğraflarıyla sahte profiller oluşturuyordu. Sebebi neydi? Kimse bilmiyordu. Oraya bir fotoğraf koymaları gerekliydi ve güzel kız fotoğrafı aradıklarında karşılarına bu kız çıkıyordu. Sonrasında da bu gördükleriniz yaşandı. Her yerde bu kız vardı. Peki kim bu kız? Madem bu kadar ünlü, onu neden kimse tanımıyor? Öncelikle bulabildiğim en kaliteli görseli buldum. Çünkü bazen taratmalarda düşük çözünürlüklü içeriklerde daha az sonuç veriyor ve istediğiniz yere ulaşamıyorsunuz. Yandex'in tüm interneti daha iyi taradığını bildiğimden bu fotoğrafı orada aramaya başladım. Binlerce farklı sonuçta hiçbir şey elde edemiyorsunuz. Çünkü geçmişten günümüze anlattığım sebeplerden ötürü milyonlarca farklı hesap ismi ve insan çıkıyor karşınıza. Şuraya bakın.
Dünyanın her yerinden profiller mevcut. Benzer görseller kısmında birden farklı kızın görüntülerine erişiyorsunuz. İyi olansa taratmada çıkan ilk 3 fotoğrafta Melanie Winchester adında birini buluyorsunuz. Kendisi Fransız bir influencer. Ayrıca OnlyFans hesabı da var. Melanie Facebook hesabında gelen bu ilgiden ötürü bu kızın kendisi olduğunu iddia etmiş. Bunun gerçek mi yoksa yalan mı olduğunu birazdan anlayacaksınız. Fotoğraftaki kızın internette ünlendiği dönemde daha farklı fotolar yüklediğini az önce söylemiştim. Bu fotoğraflar bazı ipuçları saklıyor. Bunlar kızın diğer fotoğrafları. İşin garibi ise Melanie adındaki kıza hiç de benzemiyor. Ve fotoğrafları detaylı incelerseniz şu iki farklı şeyi yakalıyorsunuz. Birincisi bu fotoğraf Türkiye'ye çok benziyor. İkincisi de şurada bir kahvecide oturuyor. Öncelikle şu arkada yazan GLO ve tahminen N veya R harflerine odaklanalım. Burası bir alışveriş merkezi ve arka tarafta süslenen bir yılbaşı ağacı var. Küresel kahveci isimlerinde araştırma yapıp belki mekanı bulabiliriz. Starbucks, Costa Coffee, Dunkin', Tim, McCoffee, hadi ama. Aşağı biraz kaydırdığınızda 7. sırada Gloria Jeans adında bir kahveci görüyorsunuz. 40 küresel pazarda 1000'den fazla mağazaya sahip Avustralya kökenli bir şirketmiş. Ve maalesef 1000 mağazasında incelemem kesinlikle mümkün değil. Ayrıca buradaki GLO harfleri firmanın logosuyla bence hiç de uyuşmuyor. Ama bekleyin, buraya birazdan döneceğiz. Bu kıza ait başka bir fotoğrafta arkada çok garip bir şey görüyoruz. Baya baya Türk kültüründen insanlar bunlar. Mesela şu fotoğrafta da arkada bıyıklı bir abim oturuyor. İhtimale oynamayacağız. Bir fotoğraf daha var. Göz atarsanız arkada bariz bir şekilde bir börekçi adı yazdığını görebilirsiniz. Ve yanında da fıstıkçı, fıstığım, fıstık ve türetilebilir başka şeyler de olabilecek bir dükkan ismi. Şansımı denedim. Ve işe bakın ki Türkiye'de yalnızca bir adet bulunan tekil bir mağazaya denk geldim. Bayraklı, İzmir. Konuma giderseniz bu fotoğrafın tam da şu noktada çekildiğini görebilirsiniz. Börekçimiz de göçmen börekçisiymiş. Giden olursa selam söylesin. Şimdi kahveciye geri dönelim. Artık bir lokasyonumuz var. GLO harflerinde İzmir üzerinde bir kahveci ararsanız tek sonuç yine Gloria Jeans çıkacak. Ve eğer Gloria Jeans dükkanlarının iç dizaynını incelerseniz bu mekana uyum sağladığını görebilirsiniz. Parkeler, renk seçimleri, ışıklandırma, tüm detaylar bizi daha da yakınlaştırıyor. İzmir'de tam 7 adet mağaza bulunuyor. Tek tek göz atmaya başladım. Amacım arkada yazan şu cümlelerin olduğu bölümü bulmak. Ve bu dükkanların içinde insanlar yüzlerce fotoğraf paylaşmışlar. İzmir'in kuzeyinden başladım ve aşağıya doğru indim. Kuzeydekilerde parkeler düz yerleştirilmişti. Ancak güneyde bir tane Gloria Jeans dükkanında çapraz bir parke gördüm. Fotoğrafta bakarsanız parkelerin çapraz olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca yukarıdaki şu siyah bölümde fotoğrafla uyuşuyor. Aşağı inerseniz istediğinizi alacaksınız. Tam da burası. Kızımız tam olarak şurada oturuyor ve perspektifi ayarlarsanız arkasında yazan GLO şu bardağın başlangıç kısmı yazılarda hemen altında duruyor. Bir AVM, siyah üst plan ve tam olarak konumdayız. İzmir'de Optimum AVM'deyiz. Kim neden bu kızın bir Fransız olduğunu söyledi bilmiyorum ama şu andan itibaren bu kızın Türk olduğuna neredeyse tamamen ikna oldum. Çünkü kızın diğer fotoğraflarında da bariz bir şekilde İzmir'de veya Türkiye'de yaşadığı belli oluyor.
Ve ayrıca Melanie'ye de kesinlikle benzemiyor. Garip bir şekilde internet ikiye bölünmüştü. Bu kızın kim olduğunu bulmaya çalışıyorlardı. Yorumlarda kavga ediliyor, bu kızın Türk olmadığını, Melanie adındaki bir Fransız olduğunu iddia ediyorlardı. Araştırmaya devam ettiğim sırada şöyle bir fotoğrafa denk geldim. Ana karakterimiz, evet gerçekten benziyor. Kardelen XYH adındaki bir Instagram hesabında canlı yayın açmıştı. Sonrasında Google'a basitçe Kardelen fake yazdım ve kızın soyadının bir ihtimal Hiçyılmaz olabileceğini gördüm. Fake olma ihtimali çok yüksek. Ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Hiçyılmaz fazla kullanılan bir soyad değil. O yüzden Facebook üzerinde taratma yapmaya karar verdim. İlk iş Hiçyılmaz ismiyle İzmir bölgesini taramaktı. Başarılı oldu. Sırayla kullanıcıları incelemeye başladım. Ve tek tek gezerken şu profile girdiğimde her şey önüme döküldü. Bu Kardelen'in ta kendisi. Bunlar da kardeşleri. Muhtemelen annesinin hesabını bulmuştum. Sonrasında şu profilden Hiçyılmaz soyadındaki insanları aramaya başladım. Yine tek tek girip tüm profilleri inceledim. Ve bu hesapta da ki muhtemelen babası Kardelen'in küçüklük fotoğraflarına denk geldim. Kardelen henüz lisedeyken ufak bir arkadaş grubu vardı. Fazla sosyal birisi değildi ve fotoğraflarını ilk Facebook'a yüklediğinde kısa sürede Wattpad üzerinden milyonlarca insana ulaştı. İnsanlar zamanla onun izini sürüp gerçek profilini bulmaya başladılar. Kardelen ne kadar fotoğraf yüklerse yüklesin sürekli birileri bu fotoğrafları aşırıyor ve internete yayıyordu. Lisedeki grubundan bir arkadaşı durumu şöyle anlatıyor. İlk başta Kardelen bunu sorun etmedi. Ancak zamanla işin renginin değiştiğini fark etti. Darlıyorlardı. Kızı gerçek hayatta takip ediyorlardı ve fake hesaplar üzerinden bayağı kötü şeyler yazıyorlardı. Kardelen bu yüzden hiçbir zaman bir fenomen olmak istemedi. Paylaşılan fotoğraflardan rahatsız olmuyor. Zaten bu toksik mevzular da çok uzun sürmedi. Yıllardır her yerde olduğu için bununla bilinmek onun için garip bir durum. Hayali avukat olmaktı. Ve hikayenin sonundaysa çok yakın zamanda bunu başardı. Babasının Instagram'ındaki şu postta kızını tebrik ettiği uzun bir yazı bulunuyor. Şu anda hayatına avukat olarak devam ediyor ve sosyal medyadan uzak bir hayat sürüyor. Fransız influencer'ımızın Kardelen'i kendisi gibi paylaşma nedeni beklediği OnlyFans geliriydi. Kardelen'in açtığı o yayında ve hesabında Türk'ten çok yabancı profilli insanlar mevcuttu. Melanie de tam da bu sebepten olaya bu şekilde yaklaşıyordu.